Merhaba arkadaşlar.
Farklı Bir Çift kanalına hoş geldiniz.
Ben Anna.
Ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber İranlı eşimin Fenerbahçeliliğini test edeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle kurallardan bahsetmek istiyorum. 11 tane futbolcu bilmesini isteyeceğiz bugün kendisinden. Harf alma hakkı var. Bilemediği yerde ilk ismini sorma hakkı var. Eğer 11 tane futbolcuyu bilirse kendisine forma alacağız.
Biliyorum o kadar.
O zaman başlayalım.
Bana bir avans hakkını ama vermen lazım.
Kaç tane avans olacak?
Bir.
Bir tane.
Evet.
Tamam. Bir tane avans hakkımız var. Dipnot düşüyorum. İlk oyuncumuz. Evet, bu oyuncu kim? İpucu ister misin?
Fenerbahçe'de oynadığına eminim.
Ya o tabii.
İlk kez görüyorum ama Fenerbahçe'de oynadığına eminim.
<laughs> O kesin, o kesin. Ağrı kesiciye benziyordu ismi.
İspanyol. Ağrı kesici.
Evet, Meksikalı yani kartel.
Ağrı kesici. Ağrı kesici ne var?
Kullandığın bir ağrı kesici, hafif bir ağrı kesici.
Advil değil.
Değil, hayır.
Arveles.
Evet, doğru, doğru. İlk tahminimiz doğru. İkinci oyuncumuz. Evet.
Tamam, bunu biliyorum.
Kimdi bu?
Can Duran değil.
Hayır, kesinlikle değil. Defans oyuncusu bu. Bonus saçlı.
Benim için çok fark etmiyor. Sadece kaleci ve <laughs> diğerde farklı olduğunu biliyorum. Keşke önde isim yazsa.
Tabii öyle olsa çok kolay olurdu içerik zaten. İlk ismini söyleyeyim.
Tamam.
Jaden.
Hiç yardımcı olmadın.
Böyle sonu E ile bitiyor.
Sonu E ile bitiyor.
Uzun bir ismi var. Böyle zor bir soyadı var. Yok.
Szymanski değil biliyorum.
Yok, Szymanski'si değil zaten.
Oosterwolde.
Helal sana be. İşte bu. Güzel. Oosterwolde bu arada.
Şu an iki tanesine
Evet, iki tane bildin. Sıradaki ismimiz.
Szymanski.
Hayır, değil.
Nasıl Szymanski değil?
Szymanski değil. Szymanski bebek yüzlü.
O zaman Szymanski kim?
Bu kaptan. Bu kaptan.
Ben şu an yeni öğrendim ki Szymanski değil. <laughs> Bu yeterince üzücü.
Szymanski bu değil. Szymanski bunun yarısı kadar. Ama bu da aynı benzer bir isme sahip.
Skriniar.
Helal be. Allah helal. Süper. Alkış. Şimdi bunu bilirsin. Bu benim erkek kardeşime de çok benziyor bu arada.
Çağlar.
Helal. Sıradaki oyuncumuz. Çok iyi İngilizcesi var.
Aa, biliyorum. Nene değilsin. O zaman Archie Brown'sun.
Helal sana.
Mert Müldür.
Hayır değil.
Ben bunu seviyorum. Mert Müldür olduğunu biliyorum.
Hayır değil. Kaleci bu. Mert Müldür.
Biliyorum Mert Müldür.
Hayır değil. İki tane var hatta takımda bundan.
Hayır, İrfan Can değilsin. Mert Müldür'sün.
Aşkım İrfan Can bu.
<laughs>
<laughs> Ya nasıl değil? Adam İrfan Can Eğribayat.
Mert Müldür kim?
Bir ilk yanlışımız.
Aa, evet.
Hayır, Mert Müldür değil. İrfan Can Eğribayat. Gördüğün gibi.
Ve favorim.
<laughs> Bize zorla adamı farklı birisi yapıyor. <laughs> Ay, çıldıracağım. Türk bir oyuncuyla devam edelim o zaman tekrardan.
Tamam, tanıyorum. Mert Müldür.
Şöyle göstereyim. Milli gururumuz aynı zamanda.
İsmail.
Helal. Dünkü maçta ne gol attı be.
Beşiktaşlılara selam olsun.
Dün kim gördü?
Hayır.
Tadiçka.
Yaklaştın. D değil ama.
Yani şu an bir tane harfe yanlış söyledim.
Evet.
Tamam, benim harf avansım yok muydu?
Var. L harfimiz.
Talisca.
Talisca. Anderson Talisca.
Talisca.
Evet.
Tamam.
Tamam, hadi bunu da saydık. 6.
Güzel ilerliyorum.
Şöyle göstereyim. Sen şimdi bu oyuncuyu eşinden dolayı tanıyorsun.
Evet, İrfan Can Kahveci.
Evet, süper.
<chuckles>
Game of Thrones demiş olabilir mi?
Ay! Kurtlar Vadisi. <chuckles> Bu oyuncunun favori dizisini biliyorum.
Sıradaki oyuncumuz bizim gol atamayan forvetimiz.
Ben böyle bir kişiyi hiç hayatımda görmedim.
Bak bu adam,
Böyle bir insan Fenerbahçe'de yok.
saçmalama aşkım.
İlk kez görüyorum.
Beşiktaş'a gol attı. Yerden böyle bir düştü kalktı. Hatta Türk olabilir demiştin.
Tamam, o benim sevdiğimdi.
Türk olabilir demiştin hatta bu yani. İsmi de hazır hatta demiştin.
Ha, tamam, Can Duran o zaman.
Evet.
Sadece ismi. Can Duran bu mu?
Evet. Can Duran, evet bu.
Bir kere daha
Evet, geldik takımın yıldızına. Kim bu?
Matador.
Matador. İsmi?
Küçük yani soy ismini biliyorum.
Tamam, ne? Hadi tek de söyle bunu.
Ama sen
Tek de söyle bunu. Sayacağım.
T yok isminde. Ben hep T yanlışlıkla söylüyorum.
Evet.
T'yi çıkarttığımda Asensio.
Helal be.
Tamam.
Vallahi helal. 7.
Son 2 mi kaldı?
4.
Son 4 mü?
Evet. Son 4. Orta sahamızın bel kemiği kendisi. Bakalım bu adamı tanıyor musun?
Hayır.
Harbiden tanımıyor musun?
<chuckles>
Sana çok kısa bir tüyo vereceğim o zaman. Bir çizgi filmin karakterinin ilk ismi. Taş Devri.
Ice Age.
Hayır, Taş Devri, Buz Devri değil.
Taş Devri demedim ki.
Soyadı Çakmaktaş hatta. Çok genel bir isim ya.
Ben İranlı olduğum için bu çizgi filmlerin Türkçesini bilmiyorum.
Çok genel bir isim var. Pas geçebilirsin.
Çok genel bir... Tamam, öyle yapacağım. Yok, dur. Paslamayacağım. Şu an aklımdaki isimleri sayacağım ve bakacağım ki hangisine sen okey diyeceksin.
Tamam, dinliyorum.
O zaman Szymański daha gelmedi.
Evet, video 25 dakika olacak arkadaşlar.
Nene değilsin.
Hayır.
Fred musun yoksa?
Evet, Fred.
Tamam.
Şöyle bir Galatasaray'la kudurtalım birazcık. Kim bu arkadaş?
Kerem.
Yüksek sesle.
Kerem.
<laughs> Kendisi pek sevmiyor Kerem'i de. Ben seviyorum ama yani. Bir gün videoya denk gelirse üzülme kanka.
<chuckles>
Ben seviyorum seni. Sıradaki oyuncumuz sempatik kahraman.
Nene.
Evet, doğru.
Takip ettiklerimi çok iyi biliyorum.
Evet. Bir santraforumuz daha. Bir gol atamayan santraforumuz daha.
Szymański.
Yok, Jorge Jesus. Türk bu.
Türkleri hepsini saymadık mı? Ha, Mert Müldür kaldı.
Alakası bile yok. Hatta Paşa lakabı var. Soyadıyla.
O zaman Cenk Tosun.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Nasıl tanımazsın ya? David Beckham.
Aşkım ya, bunları sonra silmen lazım.
<laughs>
Yapma.
Bunu silmeyeceğim.
Baştan yapma.
Bunu silmeyeceğim. Evet. Sıradaki oyuncumuz.
A! Bu.
Evet, doğru.
Yusuf.
Ne ama Yusuf?
Ben Yusuf çağırıyorum onu.
Şey mi, dışarıdan arkadaşın herhalde.
Evet.
Bir de soyadı var, El.
Anaokulu arkadaşım.
Yusuf El.
Nasiri biliyorum.
Helal sana. 10 etti.
<chuckles>
Ve son oyuncu.
Bir tane daha mı var?
Evet, bir tane daha var. Bakıyorum, asıl oyuncuyu bulamadım ben, bir dakika.
Mert Müldür ve Szymański yok mu Fenerbahçe'de?
Var. Sıradaki oyuncumuz.
Son zamanlarda biraz dargın bize ama.
Eğer ki ismini bilmiyorsam ama nasıl mutlu
İsmini video içinde yaklaşık 5 kere söyledin ama.
Szymański dedi.
Evet, işte bu kadar. Gitti forma. 3000 lira borçtayım arkadaşlar. Türk futboluna en büyük katkımız şu. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Anna ile yaklaşık bir senedir futbol izliyoruz. Beraber izlediğimiz baştan sona hiçbir maçı Fenerbahçe kaybetmedi. Net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Kendisi bu konuda birazcık tılsımlı.
Ama bu konu hiçbir zaman Juventus için yardımcı olmadı. İzlediğim her maçta kaybettim.
Evet.
Bir sonraki videoda benim de formam olacak.
Evet, bir sonraki videoda Anna'yı da formayla görmek istiyorsanız aşağıya beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı, mümkünse de zil simgesine basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.